Merhabalar.
Merhabalar.
Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu katıldığı bir etkinlikte tazelendim, kendime geldim ve gücümü buldum ifadelerini kullandı. Soylu'nun bu sözleri olası bir kabine değişikliğinde ben hazırım mesajı verdiği şeklinde yorumlandı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
İzledim o haber bülteninde Süleyman Soylu'nun o açıklamalarını. Hatta Fatih Portakal da bu konu üzerine durdu. Yeni Akit gazetesinde bile konu edilmişti. İşte kulislerde Süleyman Soylu'nun geri döneceği, bayram sonrasındaki kabine değişikliğinde de görev alacağı şeklinde yorumlanmış durumda bu sözler. İçişleri Bakanlığı döneminde Süleyman Soylu AK Parti kitlesi için efsaneleşmiş bir isimdi. Erdoğan'dan sonra en çok sevilen isimdi. Hal böyleyken Süleyman Soylu'nun tekrar İçişleri Bakanı olması değil de Cumhurbaşkanı yardımcısı olması daha olası. Çünkü AK Parti tabanındaki herkes bunu istiyor. O yüzden Süleyman Soylu tekrar kabine değişikliğinde kabinede olur mu olmaz mı bilemem ama daha üst düzey bir görevi hak ettiğini söyleyen AK Partililerin sayısı epey fazla.
Peki sizce olası bir kabine değişikliğinde hangi bakanlar gider?
Vallahi kimlerin gideceğini ben pek bilmiyorum. Bu konu hakkında da değerlendirme yapamayız. Ancak kimlerin gitmeyeceğini net bir şekilde biliyoruz. Hakan Fidan AK Partililer tarafından çok seviliyor. Hakan Fidan kesinlikle o kabinede yer bulacaktır. Murat Kurum İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı döneminde İmamoğlu ile yarışmıştı biliyoruz. Dolayısıyla Murat Kurum'un da kabine içerisinde mutlaka yer alacağı kesin. Çünkü Devlet Bahçeli'nin de kendisine yönelik tam desteği var. Mehmet Şimşek'in de ben kesinlikle kabinede kalacağını düşünüyorum. Çünkü iş dünyası ve batı dünyası onunla devam etmek istiyor. Hal böyleyken iş dünyasının sevdiği, değer verdiği Mehmet Şimşek de kabinede yine yer alacaktır.
Yorumunuz için teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi akşamlar.